Buraya da e, yapmış olduğu müdahalenin artık hani A K P iktidarı nasıl dünya dilini daha iyi konuşuyor dedik. Aslında bu süreci ne noktaya getireceğinin de daha yumuşak ama Türkiye diğer hükümetlerden farklı olmadığını söylemiştik. Aynı noktada mı şu anda e, seçimlere müdahale noktasında Türkiye veyahut A K P hükümeti?
Tabii e, hayat değişiyor, teknoloji e, değişiyor. İşte e, yirmi yıl önce internet yoktu, şimdi internet var, hayatımızdan çıkmıyor.
Evet.
Ama e, müdahalelerin de tabii ki şekli değişiyor. Yani eskiden e, bence diyor.
Ama müdahale devam ediyor mu?
Yani çok net söyleyeyim, bence ediyor. Yani ha bu müdahale illa e, işte e, şu adayı seçin e, demek değildir. Müdahalenin şekli de e, değişiyor. E, formatı değişiyor. Belki e, bir takım siyasal grupların çıkarlarıyla e, Türkiye'nin çıkarı örtüşerek e, beraber gittiği için de e, o sizin söylediğiniz görüntü ortaya çıkıyor. Yani artık sanki müdahale e, yokmuş gibi. Ha, e, doksandaki seçimleri hatırlayalım. İşte o D M P örneği, e, orada e, bir şeyler vardı. E, o zaman ona çok büyük tepki gösterenler daha sonra Ö R P'nin e, kurulmasını son derece demokratik bir hak olarak e, da değerlendirdiler. E, şimdi e, böyle bir değerlendirme yaptığınız zaman tabii ki e, bunu bu yapıldıktan sonra bundan sonraki müdahaleleri de sanki yokmuş gibi e, görmek, bunun bir demokratik bir süreçmiş gibi e, algılanıp lanse edilmesi de tabii ki beraberinde gelen e, bir süreçtir.
Evet.
Şimdi e, bizim maalesef siyasi hayatımızda e, en önemli eksiklik şu. E, Türkiye'de de aynı şey var. Yani işte e, hatırlayın ANAP D Y P e, çekişmesini. Bir dönem Tansu Çiller askerle kavgalıydı. ANAP sesini çıkarmıyordu. Roller değişti. ANAP askerle kavga etmeye başladı. Askerle daha önce kavga etmiş olan D Y P ANAP'a hiçbir e, şey yapmadı. Hep askeri e, haklı buldular. Bizde de aynı şey vardır. Yani e, iktidara geldikten sonra o siyasal çıkarı ve gücü koruyabilmek adı altında e, her türlü e, daha önce eleştirilen noktaların yapılması sanki bir siyasal e, meşruiyet ilkesiymiş gibi e, algılandı ve o şekilde e, uygulandı.
Algılanıyor.
E, işte e, yani ben hiçbir zaman Ö R P'nin kuruluş şeklini e, tasvir eden bir insan olmadım. E, bana göre de ciddi bir e, müdahaleydi o. E, bundan sonra yaşananlar da bu Cumhurbaşkanlığı seçimi süreci içerisinde de yani Amerika Birleşik Devletleri'nin işte ansızın olan daveti ki Amerika Birleşik Devletleri'nin e, dış politika oluşumunda, oryantasyonunda herhangi bir seçimden önce e, bir adayı e, davet etme gibi bir e, gelenek yoktur.
Gelenek yok, evet.
Bu değişiyor. Ha, Avrupa Birliği kendi açısından e, farklı şeyler yapıyor. Türkiye kendi açısından e, bir takım şeyler yapıyor. E, bence buradaki kritik nokta, eğer bu tip şeylerin olmasını istemiyorsak bütün siyasi partilerin e, eleştirdiği noktaları iktidara geldiği zaman veya o gücü kaybetme korkusuyla e, hareket ettikleri zaman bunu e, kabullenip içselleştirmesi e, çok doğru bir e, politika değil.
Ama aynı noktada e, ben şunu da düşünüyorum. Yani naçizane e, seçmenin de burada daha bilinçli olması, o toplumsal hafızası, o siyasi hafızayı e, kafasında iyi tutabilmesi ve ne, kimin ne yaptığını doğru görebilmesi de önemli olduğuna inanıyorum.
Bence e, bence bu sürece girdik. Yani bu son on dokuz Nisan seçimleri e, bu sürecin başlangıcıdır diye düşünüyorum. Ve hatta ben e, az önce Mehmet Hoca ilk e, konuşmasında e, bunun bir e, toplumsal hareket olduğunu Annan Plan döneminde e, toplumsal hareket olarak tanımladı.
Evet.
Evet, ben bunu biraz da şeye benzetiyorum aslında. Doğu Avrupa'da yaşanan devrimlere e, şey yapıyorum. Çünkü o dönemde e, o meydanlara giderken insanların konuşmalarını, yüzlerindeki ifadelere baktığınız zaman orada gerçekten bir toplumsal hareket vardı. O güne kadar söyleyemedikleri şeyi e, söylemeye başlamanın, konuşabilmenin e, hazzını e, yaşadık hep beraber.
Evet.
Ve o kadar bazen abarttık ki aslında hiç konuşulmaması gereken şeyleri de e, konuştuk. Ama bu bizim için bir öğrenme süreci de e, oldu.
Evet.
Yani e, ben hiç unutmuyorum, seksen iki yaşında bir e, ninemiz radyoya bağlandı, televizyona bağlandı ve e, o zaman bir televizyon kanalında işte e, göğsü madalyalı e, bir sürü insanın konuşmalarından, e, Kıbrıslılara hakaret etmesinden duyduğu üzüntüyü ağlayarak anlattığını da ben e, dinledim.
Evet.
Bu aslında bir e, toplumsal hareketin en önemli göstergelerinden biriydi. E, ancak bu süreç içerisinde e, biz bazı şeyleri de e, öğrendik ve e, şey yaptık. Hepimiz işte e, yaşımız e, oranında hep şunu cümleyi duyduk, hala da duyuyoruz. Kıbrıs sorununun geçtiği çok kritik bu aşamada e, hükümet değişikliği veya Cumhurbaşkanlığı değişikliğinin e, bize bir yarar sağlamayacağını hep duyduk. Biz hep kritik bir aşamalardan geçtik. Bu kritik aşama hiç bitmedi ve bitmeyecek de e, gözüken. Ama bu kritik aşama içerisinde K K T C diye bir devlet varsa, bu devletin de artık her ne kadar izolasyon varsa doğrudur, ambargo varsa doğrudur ama bunun içerisinde izolasyonlarla, ambargolarla ilgili olmayan birçok konu da vardır. Özellikle sağlık konusu.
Evet.
İşte bir sel yaşadık iki üç hafta önce. Yani bunu hangi izolasyonla, hangi ambargoyla açıklayabilirsiniz? Bu aslında hükümetlerin, yerel yönetimlerin alması gereken önlemlerdir. İlkelerdir, prensiplerdir. Ama biz
Yani devlet olma yerinde aslında biraz da Kıbrıs sorunun arkasına mı sığındık noktasına geliyoruz.
sığınıyoruz. Yani Kıbrıs sorunu bizim için bir perdedir. E, yapmamız gereken şeyleri yapmamamızda her zaman biz e, suçu kendimize almak yerine, öz eleştiri yapmak yerine hep Kıbrıs sorununa biz bunu projekte ettik.
Evet.
Ve bu çerçevede e, asil, asli görevlerimizi e, unuttuk. Unuttuğumuz için de işte bu şeyleri yaşıyoruz. Sağlık, işte bir elektrik kesiyor, yedi tane insan ölüyor. E, yani bunlar kabul edilebileceğimiz şeyler değil.
Anlıyorum.
E, bu çerçevede e, yapılması gereken şey ki bu siyasal süreç içerisinde e, bugün Doğu Avrupa örneğini vermiştim, onu tamamlayayım.
Tabii.
Bugün Doğu Avrupa'daki devrimin tamamlanmasının üzerinden yaklaşık yirmi yıl geçti. Ve bu yirmi yıl içerisinde hala daha hiçbir Doğu Avrupa ülkesinde iki seçim arka arkaya aynı parti kazanmış değildir. Bir gün komünistler geliyor, öbür gün sosyal demokratlar geliyor, öbür gün e, radikal sağlar, milliyetçiler geliyor. Bu süreklilik devam ediyor. Ve bizde de artık bundan sonra bu değişim bana öyle geliyor ki daha sık yaşanacaktır. Yani bugün E işte Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin beklentileri çok yüksekti, yerine getiremedi. Ulusal Birlik Partisi geldi. Ulusal Birlik Partisi e, Cumhuriyetçi Türk Partisi'nin yapamadığı şeyleri onlar da yapamazsa yine Ulusal Birlik Partisi gidecek. Belki toplumsal, e, Toplumcu Demokrasi Partisi gelecek veya Hı.
Yani o zaman zaten
Cumhuriyetçi Türk Partisi tekrar gelecek.
yani seçmenin daha bilinçli olduğu ve suçluyu e, bir şekilde cezalandırdığı nokta oluyor o zaman seçim sandıkları.
Bu
Bu noktaya gelebildik.
evet, bence olması gereken şeye yavaş yavaş e, geliyoruz gibi, e, en azından dışarıdaki tartışmalara, eleştirilere baktığımız zaman e, böyle bir sürecin yaşandığını e, görüyoruz ve inşallah da bu süreç e, yaşanır.
Evet.
Çünkü bu değişiklikler e, siyasi partiler e, içinde bence son